Evet, bugün günlerden cumartesi, Temmuz ayındayız ve bugün altı saat kırk beş dakikalık bir, daha doğrusu altı saat on beş dakikalık seçtim, yarım saat erken girdim slota. Saat iki çeyrek, saat dokuza kadar çalışacağız, bakalım ne olacak. Ee, benzinim gördüğünüz gibi ibreyi sıfır. Şimdi gidip bir benzin alayım ben. Paketim, ilk paketim geldi, bu ilk paket. <coughs> altı saatte bakalım kaç paket atıp ne yapacağız. Ee, altı kere üç on sekiz. üç paket atarsak on sekiz. on sekiz olursa iyi. Yani üç paket atmak zor. on sekiz olursa iyi. altı kere iki on iki. on iki olursa kötü. on sekiz ile on iki arası olacağını düşünüyorum. Ama yardıracağım bu altı saatte. Bir de belki biraz uzatırım. on yedide biliyorsunuz ilk, e, günlük bonus on yedi pakette veriyor. O günlük bonusu da almak isterim yani. Ondan dolayı on yedi paketi de zorlayacağım. İşin aslı. on yedi paketi zorlayacağım için altı saati biraz geçebilir belki. beş saat kırk beş dakika diyorum ama bakacağız ya, günün sonunda hep birlikte göreceğiz bunu. Şimdi ben bir benzin alayım şuradan. Sonra paketimi almaya gideceğim. İlk paketimizi teslim ettik. Onu da nasıl teslim ettik? Aslında teslim etmedik. Geldik restorandan aldık, aldığımız anda dedi ki ben buradan kendim alacağım. Öyle bir güzellik oldu. Ben video çekeceğim bir daha ya. Video çekince iyi oluyor. Bunu bekletiyor biraz. Direkt bir, de, bir iki dakika beklememiz lazım. Çünkü paketi üzerime aldım, hemen teslim ettim falan. Herhalde olmuyor. Allah Allah. Neyse biraz şu müşterinin konumuna doğru gideyim. Bu arada zaman da geçer. Belki teslim edebiliriz. Durumu alacağız. Yine sizin şansınıza, yani daha doğrusu video şansına, kimse izlemiyor. Sizin demem mantıklı olmaz ama video açtığım için <coughs> yine yakın mesafe geldi. İkinci paketimizde, hadi bakalım. Yakın, yakın pakete bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Paketi de vermeye geldik. Dondurmamızı teslim edeceğiz şimdi. Dediğim gibi güzeldi, yakın mesafeydi. Sizin miydi hocam? Yok değil. Dondurma hocam.
İkiyi de onayladık, anında üçü attı. Üçü nereye attı? Hmm, üçü biraz uzağa attı arkadaşlar. Yavaş yavaş başlıyoruz uzaklaşmaya. Maalesef kabul edeceğiz mecbur tabi. <clears throat> Ama yine de iyi. Boston'dan ve yollandım. Burayı tabi bilmediğim için çay bağları, böyle bağların, yani villaların olduğu bir yer. Oraya gideceğiz. Ondan dolayı konum açtım bu sefer. Ee, üçüncü paketimizi aldık. Biraz bir on dakika kadar, on dakikaya yakın bekletti burası. Dediğim gibi bekledik yani. Şimdi teslim etmeye gidiyorum üçüncüyü. Bakalım nereye atacak. Teslimatı onayladım. Burası biraz villalarla çevrili olduğu için bir süre atmayabilir. Şöyle tekrar Talas'a doğru gideyim ben en iyisi. Evet, dördüncü paketimizi bekliyoruz. Yollara bak ya. Vallahi bir çukura düştüm. Şu çukura bakar mısın? Telefon yerinden oynadı. Geldi, yakın geldi. Şöyle göstereyim size. Yine Talas'tan çıkmıyoruz. Ben bundan sonra kamerayla gezeceğim abi. Ben bundan sonra video çekerek. Dördüncü paketim de yine Talas'tan Talas'a geldi yani. Dois'ten alacağız şimdi. Yine Talas'a bırakacağız dördü de. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dördüncü paketi de teslim ettik. yirmi geçiyor, evet. Yani bir saat beş dakikada dört paket teslim etmiş olduk. Direkt attı. Çok güzel. Çok güzel gidiyor bugün ya. Bundan sonra kamera açıp video çekip yapacağım bu işi. Direkt attı ve yakın attı yine. Çok hoşuma gitti bu iş. Hep böyle olsa vallahi sabah akşam çalışırım. Hiç gocunmam. Dediğim gibi, dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Böyle kaldırımdan gitmeyin. Yaya geçitlerinden geçmeyin. Şuradan da düştük mü? Tamam. on beş Temmuz'da Star Pastanesi'ne gidiyoruz. Oradan alacağız paketimizi. Oradan alıp Turgut Özal Caddesi yine Talas içine paketimizi bırakacağız beşinciyi. Bir arkadaşım aradı bu arada, restoranıma e, ziyarete gelecekmiş, bisikletiyle bir e, spor yapıyormuş. İlle geleceğim dedi. Ben de iyi gel dedim.
Artık yarım saat onun için molaya alacağım. Ee, üç buçuk saatlik, üç saatlik bir slotta yarım saat mola hakkı var. Ve bu puanını etkilemiyor. Bilginiz olsun. Ben de bu üç saatlik slotumun yarım saat molasını o, onun için harcayacağım. Zaten bunu hesap etmiştik aslında, altı saat çalışacağım demiştim. Normalde altı saat kırk beş dakika toplam sürem. Yani çalışma şeyini etkilemeyecek. altı saatte kaç paket atacağız onu göreceğiz. beş dakika bekleyeceğimi söylediler. İşte yemek sepetinde bu var. Çok bekliyorsun paketi. Yapacak bir şey yok, ona da kimseye kızamazsın. G'yi de teslim ettim. Saat on beş otuz yedi oldu bu arada. beşinci paketi teslim ettik. Ee, güzel gitti beş paket. Şimdi bir mola açacağım. Arkadaşım gelmiş neredeyse. Onunla bir yarım saat kahve molası. Ondan sonra devam ki. Hadi bakalım. Kahvemizi içtik ve geldik. Yeniden başlıyoruz. Patso'dan sipariş attı. Patso'dan siparişimi alıp ta buraya bırakacağım. Kamera açmadan sipariş attı, ondan böyle oldu. Uzak mesafe gideceğiz bu sefer. Ee, günün altıncı siparişini uzak gidiyoruz maalesef. İlk beşi iyiydi. Altıncıya böyle uzağa gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Bir yerde patlayacaktı zaten. O da bura oldu. Argıncık Kütüphanesi'ndeymiş. Argıncı'ymış sipariş ya. İnanamıyorum. Talas'tan Argıncık'a gideceğiz. Teslim ettik. Saat tam beş şu anda. Ee, Talas'tan çıktık zaten. Yani o yakın mesafelerden sonra bir uzak attı. Talas'tan çıktım. Bir paket attım. Şimdi McDonald's'tan geldi. İkili geldi. Günün ilk ikili siparişi bu. sekiz ve dokuzu birlikte atacağız yani aynı yerden alıp. sekizinci ve dokuzuncu paket atacağım. Maalesef doksan lira yazdı ikiliye. Ama Allah'tan mesafe yine yakın. Ama daha merkeze doğru götürüyor yani. Talas benim kendi ilçemden iyice uzaklaşıyorum. Neyse artık yapacak bir şey yok ona da. sekiz dokuzuncu paketi atacağız. yedi paket attım. Saat beş. iki çeyrekte başlamıştım. otuz dakika mola kullandım. iki kırk beş. beş dakikada oyalandık desek. Yani iki saat on dakikada yedi attım. Şimdi sekize dokuz almaya geldik McDonald's'a. Rica ederim. Evet, bakalım hazır mı? Hiç sanmıyorum. Bir on dakikada burada bekleriz gibi. Aa, var, dur bakalım şunlardan. Yiğit, Enes. Hiçbiri hazır değilmiş ki onlar. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Saat on yedi yirmi oldu ya. beşte geldim. yirmi dakika bekledim. yirmi dakika paket bekledim ya. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Ha hazırdı, ha hazırlanıyor, ha hazırlanacak. Allah'ım ya. Vallahi deli olursun. McDonald's böyle yaparsa diğerleri ne yapsın? Koyacak yer yok. sekiz ve dokuzuncu paketimi McDonald's'tan attığım saat on yedi otuz yedi. <clears throat> Yani ee, şimdi paket atmadı, teslime çektim. Ben de fırsat bu fırsat tekrar kendi ilçeme doğru, yani oturduğum ilçeye doğru, aslında dediğim gibi bölge yok Yemek Sepeti'nde. Kendi bölgeme doğru, e, ilçeme doğru, oturduğum ve restoranımın olduğu yere doğru gidiyorum. Abi bildiğin uzun yol yapıyor insan motorla ya. Bölge ve şey olsun, ee, dediğim gibi mesafe hafif daralsın. Hiç kimse oraya geçmek için can atmaz. Ya kimse isminden dolayı or şey yapmıyor. Herkes çalışma koşullarından dolayı. Yavaş gel be dayı. Allah Allah. Yani yeni bir yola girerken bu kadar hızlı girmenin, ben de giriyorum aynı yola. Bu kadar hızlı girmenin gereği var mı ya? Ha beni altına alsam mutlu olacaksın gibi bir halin var ya. Bu arada saatlik ücret veriliyor. Yani saatlik derken her saat değişken ücret var Yemek Sepeti'nde. Saat altı ila dokuz arasında, yani birazdan içinde bulunacağımız saatler iç-, içinde en yüksek ücreti veriyor. Akşam saat altı ila dokuz arasında her gün. E, günden güne de değişiyor. Pazar günü en yüksek, ikinci en yüksek cumartesi, yani bugün. Evet, geldi paketimiz. Allah'tan güzel geldi. Talas'tan geldi. Bir de tekrar o taraftan bazen öyle yapıyor. Kaçtığın yerden geri seni oraya çekiyor. Ama o güzel. Bu paket, bu restoranda şöyle bir şey var. Şimdi gidince görürsünüz. Evden alacağız yemeği. Evet, şimdi gördüğünüz gibi buradan daireden paket alacağım. Günün onuncu paketi olacak bu. Buradan geliyor paket. Şu balkondan alacağım. Bekliyoruz, yine bekliyoruz. Bu abla da yeni gördüm paketi dedi. Bir beş altı dakika sürer dedi. Evet, bu işin en dükkanlarından üçüncüsü de, ilk iki ne derseniz sormayın. Üçüncüsü de böyle beklemek.
Yani nereye gidersen git bekle. McDonald's'ta da bekliyorsun. En, e, evden çıkan yemeğe de bekliyorsun abi. Yapacak bir şey yok. Günün on dördüncü siparişini bıraktım az önce. on beşinci siparişine doğru yola çıktım. on dört ile on beş birleştirilmiş siparişte günün ikinci birleşik paketi bu. McDonald's'tan ikili almıştık. Bir de şimdi bir tatlıcıdan ikili aldım. Birincisine bıraktım. İkincisine doğru gidiyorum. Saatlerimiz on dokuz elli yedi, yani yaklaşık sekiz diyebilirim. Ee, yani toplamda kırk beş dakika kadar falan çalışmadım diyebilirim. kırk beş dakika kadar çalışmadım, evet. Ee, kaçta başlamıştık? İki çeyrekte. Bu durumda kırk beş dakikayı es geçersek üçte başladım gibi düşünebiliriz. Saati kolay hesaplayayım diye saat sekiz dersek beş saat çalışmış oluyorum ve on beş sipariş atmış olacağım birazdan. Allah izin verirse on beşinci de atacağız. Ee, ne oldu? üç kere beş on beş. Ya işte hiçbir şey hesaplamaya üç saatte üç. Ve böyle Talas'tayım şu an. Yani eğer yemeksepeti Talas'tan çıkmıyorsan saatte üç. Talas'tan çıkıyorsan iki buçuk. Ben bunu zaten bir önceki videomda söylemiştim. Kendim için söylüyorum Talas'tan çıkıyorsan iki buçuk diye. Ee, çünkü Talas'ta adreslere daha hakimim. Ve dediğim gibi burada e, restoran çok, kullanıcı çok olunca yakın mesafe daha e, fazla geliyor. Diğer bölgeler, diğer semtlerde öyle gelmiyor. Uzak mesafe geliyor. Serpiştirilmiş restoranlar uzak uzak birbirine. E, kullanıcılar da kullanan, yani yemek sepetini kullanan bura öğrenci yeri Talas ama çarşı merkez falan öyle değil. Ondan dolayı daha uzak siparişler geliyor. E, bugün şanslı bir gündü, öyle söyleyeyim. Yani yakın sipariş son üç haftadır böyle atmıyordu. Ee, son üç haftadır ilk defa bugün yakın sipariş çok attı. Yani yakın derken aynı ilçede kalabileceğim siparişi çok attı. İlçe dışına çıkarttığında da kendim bir şekilde döndüm falan filan derken şu an çok şükür buradayım. on altıncı siparişi de bıraktım. Yıldırım Beyazıt Mahallesi'ne bıraktım. Çaktırmadan Talas'a döneyim dedim. Gitti Yemeksepeti marketten koli koli su attı ya. Çok üzüldüm. Yemeksepeti market de öyle bir yerde ki Talas'tan gelirken hep şu saçma geçiş yapmak zorunda kalıyoruz. Tam şu binanın altında, burada tramvay yolu. Kolay geçilmiyor. İleride kavşak falan da yok hiç buralarda. Ya bir üç kilometre gidip üç kilometre döneceksin. altı kilometre fazla yol yapacaksın. Onu da kimse yapmıyor. Herkes şuradan geçiyor. Yani kim yapar? Baksanıza dönüş falan yok bu yolda. Mecbur buradan yaya geçidinden geçiyoruz. Yaya geçidi de tramvay yolu. Tramvay da yolu da tehlikeli yani ister istemez ve böyle engebeli yol. Bakın tramvay geliyor.
Böyle saçma olaylar şimdi. Bunlar gelecek mi gelmeyecek mi? Hop hemen geçeyim ben. Tamam. Buraya da Domino's açıldı. Burada Yemeksepeti market. Evet, alalım bakalım sularımızı. Siparişi üçledi. Siparişi üçledi ama şimdi ben on altıdaydım, üç daha on dokuz. Ve son siparişi atacak vaktim de yok. Saat yirmi kırk beş oldu. Siparişleri aldım diyene kadar. E, on beş dakika var. üç siparişim var elimde. Ama dördüncüyü de vereydi bari. Ya da bir tane vereydi, gidip vereydim yani. Yani şimdi çünkü eklediği paketlere verdiği tutarlar komik tutarlar biraz. otuz lira falan. Değmiyor yani. Ve uzağa hani nerelere gideceğim nerelere, öyle söyleyeyim. Hani ve gün sonunda tekrar Talas'a döneceğim şimdi ben eve. Günü çok farklı yerlerde kapatacağım. Bu şekilde söyleyebilirim ve maalesef üç tane siparişim var şu an. Dördüncü, yani son bir siparişi atmama da imkan yok. Şu dakikadan sonra buna imkan yok. Şimdi de teslim ettim. Saat dokuzu on geçiyor. Teslimatı onayla yapıyorum ve slot bitiyor. Evet, gördüğünüz gibi slot bitti. Maalesef on dokuzda kaldık. Gördüğünüz gibi bir de görünmüyor gerçi, o kadar karanlık ki. İtin öldüğü yerde bitirdik. O kadar talas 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 dedik. Güzel güzel dolandık çoğu zamanda Talas'ın içerisinde ama geldi böyle kuş uçmaz, kervan göçmez bir yerde günü bitirttirdi bana. Yaptı yine yapacağını. Üç tane attı, dördüncüyü de atmadı. yirmi de yaptırmadı. Sistem sağ olsun otuz liraya da son iki paketi bana kiteledi otuzar liradan. Bari on yedide bir tane paket ataydım, bırakaydım. Canım ben altmış lira istemiyorum ki senden. Beni tablolara getirdin. Bunu buldum. Şimdi on dokuz sipariş attık dedik. altı saatte, altı saat yirmi bir dakika yazıyor. O yirmi bir dakikada benim yemek yediğim zaman diyebilirim. Ee, altı saatte on dokuz sipariş. Ve bu on dokuz sipariş bize K D V hariç bin yüz yetmiş yedi lira kazandırmış. Saatlik ortalama yüz seksen beş lira diyor. yüz yetmiş yedi çarpı bir virgül iki diyelim direkt. bir virgül iki bin dört yüz on iki lira. Eksi yüz elli yemek dedim. yüz yirmi yüz otuz da benzin dedim. üç yüz lira diyorum direkt.
Bu K D V dahil bin yüz, yine aynı yere geldik. K D V dahil bin yüz on iki lira. bin dört yüz on iki lira kazandık yani K D V dahil ama işte benzinim, yemeğimi, suyumu çıktığımda bin yüz lira kalıyor diyebilirim. Evet, rakam ortada. bin yüz yetmiş yedi lira K D V hariç. Yemeğimi ve benzini çıktığımda K D V hariç sekiz yüz yetmiş yedi lira cebime kaldı. Bence az. Yine de kararı siz yorumlarda yazın. Görüşmek üzere. Bugünü burada noktalıyorum. Yeter artık, gidip uyuyalım daha değil mi? Görüşürüz.